Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, benim elimde çiftten bir metreye yakın bir böyle çıtı pıtı bir kumaşım var. Ve bununla yaklaşık otuz sekiz bedene hitap eden bir etek dikeceğiz arkadaşlar. Çocuk eteği de diyebilirsiniz. Fırfırlı bir etek. Evet. Şimdi üst parça için eni yüz yirmi santim. Bakın şöyle altmış yüz yirmi santim, boyu ise kırk beş santim bir kumaş kestim. Altına fırfır koyacağız. Fırfır için de eni yüz elli santim, yani çiftten kumaşımın eninin tamamını kullandım ve boyunu da on bir santim yaptım. Şöyle on bir santim. Bunları birbirine ekleyip etek ucuna fırfır yapacağım bunları. İki tane kestim. Evet, şu şekilde iki adet kestim. Bunları fırfır yapacağım. Ve yüz yirmi santimden bir on bir santim daha keseceğim. O da belimize lastik yapacağız. Evet, şöyle şuradan düzelterek, kumaşımın eğriliğini düzelterek on bir santim alıyorum. Yaklaşık seksen santim falan kumaş gidiyor. Şuradan şöyle kesiyorum. Evet, bu da kemerimiz olacak. Enini eteğimin enine göre ayarlıyorum. Şu şekilde. Evet. Buradan kesiyorum. Şimdi e, bunun kenarını dikeceğim. Bunun da kenarını dikeceğim ve geleceğim ondan sonra e, bir işlem yapacağız. Evet, şimdi eteğimizin üstü için kestiğimiz kırk beş santimlik parçayı kenarından birleştirdim. Ve şu şekilde e, lastiğimi takacağım. Kemerimi birleştirdim. Ütüde iki kat kırdım. Ve bunu buraya dikeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Lastiğimizi takıp buraya yerleştireceğiz. Kemerimiz hazır. Evet, fırfırımı da birleştirdim. Şu şekilde. Makinede büzgü ayağıyla buna fırfır yapacağız. Eteğimizin altına yerleştireceğiz. E, fakat ben e, eteğimde hafif bir değişiklik olsun istiyorum ve şöyle yana doğru şuradan on beş santim içeri girip şöyle çizgi alıyorum. Yandan on beş santim çizgi ve şuradan bu on beş santimden şöyle bunu katlıyorum. on beş santimden katladım. beş santim yukarı doğru çiziyorum. Ve on santim de buradan çiziyorum. Şöyle. Ve buraya bir eğim vereceğim. Şöyle hafif bir eğim vereceğim. Şuradan düzelterek şöyle bir eğim verdim. Şimdi gördüğünüz üzere eteğimin üstü şu şekilde oldu. Bakın şu şekilde oldu. Fırfırı buraya dolandıracağım. Lastiğimizi de buraya takacağız. Evet. Şimdi ben e, belime göre lastiğimi ayarlıyorum. altmış santim bir lastik kesip makine başında görüşelim arkadaşlar. Evet, şimdi belimize göre lastiğimizi kestik. Hemen lastiğimi birleştiriyorum. Lastiğimi gördüğünüz üzere kemerimizin içine yerleştireceğiz. Evet. Kemerimin içine yerleştiriyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle bir iğne takalım buraya. Bunu aynı zamanda da eteğimin beline yerleştireceğim. Şöyle. Dikişi dikişe getirelim. Şuradan lastiğimizi dikelim. Aynı zamanda lastiğimi bakın kemere yerleştiriyorum. İki kat yapıyorum. Şu şekilde ucuca getiriyorum. Bunu da eteğime getiriyorum. Şöyle buradan tutturuyorum. Çok kolay, bir seferde hemen belimizin lastiğini takacağız. Lastik kemerin içinde dönecek. Bakın bu şekilde takmaya devam ediyorum.
Çok kolay bir şekilde eteğimizi dikeceğiz. Ben şimdi bunun tamamını buraya dikeceğim. Şöyle biraz daha göstereyim. Bakın. Kemerin içine lastiği yerleştiriyorum. İki kat yapıp buradan eteğime monte ediyorum. Şöyle lastiğimizi çekiyoruz. Çünkü lastiğimiz kemerin içinde oynaması gerekiyor. Şöyle. Bakın. Şimdi şu şekilde dikmeye devam ediyorum. Tam ölçerek yaptığımız için tam gelecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın eteğimizin lastiğini taktık. Şöyle çevirelim. Çok güzel, çok şeker bir etek olacak. Çocuklarımız için, kızlarımız için. Şu yan dikişimiz, şu dikişimiz yana gelecek şu şekilde. Ve şöyle altına fırfır takacağız. Ben şimdi makinamın e, büzgü ayağını ayarlayıp geliyorum. Evet, önce büzgü ayağını takmadan önce overlock'umuzu çektik büzgü yapacağımız kumaşa ve bunu şu şekilde hemen katlayacağım. Şöyle overlock'umuzun üzerinden onu da göstermek istedim. Overlock'umun üzerinden şu şekilde etek ucunu katlıyorum. Bunu sonuna kadar katlayacağım. Evet, fırfır için kullanacağım parça.
Overlock'umuzu çektik. Düz dikişte etek ucumuzu katlıyoruz. yüz elli yüz elli santim üç metre boyunda fırfırı büzgü yapacağım. Ne kadarını kullanırsak fazlasını keseceğim. Bol fırfırlı olsun istedim. Evet, bu şekilde diktikten sonra hemen ütü sürüyorum. Sonra büzgüye geçiyorum. Evet, büzgü ayağımızı taktık ve büzgü ayarımızı yaptık. Şimdi fırfır parçamızın büzgüsünü çekiyoruz. Şöyle ipimiz çıktı. İpimi takıyorum ve hemen büzgü ayağıyla büzgümü yapmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlar, büzgü ayağıyla ne kadar rahatlık. Büzgü ayağınız yoksa da e, makinenin en geniş adım ayarını alıp büzgünüzü yapabilirsiniz. İki sıra dikiş dikip alt ipini çekerek büzgünüzü ayarlayabilirsiniz. Evet, bakın. Büzgümüz çok tatlı oluyor.
Evet, büzgümüzün sonuna geldik ve alt ipimiz bitti. Ben hemen alt ipini ayarlayıp orayı tamamlayıp büzgü ayağımı değiştiriyorum. Evet, şimdi fırfırımız hazır. Eteğimizi alıyoruz. Bakın. Şu şekilde eteğimiz. Hemen <clears throat> yan dikişten fırfırımı tutuyorum. Şuradan biraz bırakıyorum, boşluk bırakıp fırfırımı buraya yerleştirerek dikiyorum. Bakın. Şimdi eteğimin etek ucuna bu fırfırı dolandıracağım. Şöyle. Makinede e, yaptığımız zaman, büzgü ayağıyla yaptığımız zaman büzgüyü çok rahat, güzel bir şekilde dikiliyor. Şöyle dikişin dibinden hemen tutturuyorum. Şöyle açarak. Siz de kızlarınıza, torunlarınıza dikebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Çok basit, pratik bir yöntemle dikilir. Evet, şimdi burayı dolandırıyoruz. Fırfırımız dönüyor. Düzelterek şöyle dikiyorum. Bakın. Önümüzdeki detaya geliyoruz. Evet, detaya güzelce yerleştirerek fırfırımı dikiyorum. Şimdi dönüyorum diğer tarafa.
Bakın fırfırımı güzelce dikiyorum. Evet arkadaşlar, dikişleri paylaştığımız zaman videolarımız uzun oluyor ama e, dikişleri de göstermek gerekiyor ve istiyorsunuz her zaman nasıl dikildiğini paylaşın diye. E, videolar uzun sürüyor. Ne yapalım, izleyeceğiz artık. Yani öğrenmek için zaman ayırıp izleyeceğiz. Evet. Şimdi sonuna geldik. Tam bitirmeden burada bırakıyorum. Ve burayı ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi fırfırımızı şöyle tutacağız ve buradan eklememizi yapacağız. Fazlalığı kesiyorum ve atıyorum fazlalığını. Ve burayı tamamlayacağım. Eteğimiz bitti. Overlock dikişi geçeceğiz. Fırfırımızdan. Ütüleyeceğiz ve eteğimiz bitti. Evet arkadaşlar, bakın. Eteğimiz bu şekilde oldu. Çok güzel şık bir etek oldu. Şimdi şuradan da bir dikiş gidelim ama önce overlockla burayı temizledikten sonra. Ben overlockla temizliyorum. Buradan da üstten bir dikiş gidiyorum. Lastiğime de bir dikiş gidiyorum ortadan. Eteğimin bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da eteğimizin bitmiş hali. Bakın gördüğünüz gibi böyle yandan modelli, fırfırlı bu şekilde çocuklarımıza çok rahat bir şekilde dikebileceğimiz eteğimiz çok şeker oldu arkadaşlar. Siz de benim videolarımı izleyerek bu şekilde çocuklarınıza eteklerinizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.